Plex kanalından ve Portal 2 serisinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Portal 2'nin 13. videosundayız, pardon bölümündeyiz. Devam ediyoruz.
Might as well, give you the tour.
Buradan
To your left, you'll see some lights of some kind.
bakalım neler olacak.
Don't know what they do, but very sciencey anyway.
Evet.
And to your right,
Laboratuvarımız Wheatley yine mahvediyor.
curtain toward... Oh God, no, that's not supposed to be there! Are you all right back there? Here, I'll turn the beam off. Wait, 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 wait!
Evet.
Oh, no, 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 that's not helpful.
Aferin.
I don't know why I thought that would help.
After seeing what he's done to my facility, after we take over again, is it all right if I kill him?
Hop, bir dakika dur. Ha, tam buradanmış. Ben gene aşağı düşeceğiz sandım. Peki. Wheatley'cik ışığı kapatacağım diye beni aşağı düşürdü. Bunu da yazın abi. Bir kenara. Wheatley'den intikamımızı çok fena bir şekilde alacağız. GLaDOS bile bu kadar yapmamıştı be.
Ah, you're alive! Great! Yeah, just getting a test ready for you, obviously.
Ya gözünü seveyim.
Who else would I be doing it for?
Sesi çok seviyorum ama.
No one. So, let's see here.
Zorluğunu falan çok seviyorum ama yani.
Exit, exit, exit. There is no exit. Not a problem. I'll make an exit for your test.
Bip bip bip. Buna basınca ne oluyor ben onu anlamadım.
There. Bing. Good.
Ha, burası çalışıyor.
Perfect. Off you go. I'll be honest, after you told me to turn that beam off, I thought I had lost you. Went poking around for other test subjects.
Bize küp lazım.
No luck there. Everyone's still dead. But, oh, I did find something though. Reminds me, I've got a big surprise for you two.
Peki buraya basınca ne oluyor?
Seriously, look forward to it.
Ne alaka abi ya? Buraya portal açamıyoruz sonuçta. Buradan oraya kadar zıplamalı bir şey var. Nasıl bir şey var burada ya? Onu anlayamadım. Bir dakika şunu şöyle açalım. Şu an büyük ihtimal bununla pek bilgisi yok konunun. Valla benim anladığım önce küpü almamız gerekiyor. Ama nasıl alacağız? Şu şekilde alırız.
Aynen. Sonra da şöyle yaparız. Güzel. Bırakırız. Küp gelir. Sonra bunu komple açık bırakırız. Buraya geçeriz. Arkadaşlar sonra şöyle yaparız. Şimdi biz onu aldık. Aynen. Ama bir dakika. Şuradan açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Peki. Abi o zaman şöyle yaparız. Dur dur dur. Hemen basit çözüm var. Basit çözüm var her zamanki gibi. Şöyle yukarı çıkarız arkadaşlar. Bu turuncu şeyi alacağız. Solucan deliğini almamız gerekiyor çünkü. Tamam şimdik. Dur abi. Bir dakika. Şöyle. Aa, böyle alamıyor mu? Yo, alıyoruz. Ama nereye gidiyor? Yanlış yere gidiyor. Peki. Yanlış yere gidiyor. Abi bir dakika, ben bir şöyle geçebilir miyim? Bir dakika, şöyle bir geçebilir miyim? Bir şeye bakacağım. Peki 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 abi. Şimdi burayı nasıl yapacağız ama ya? Yani bizim buradan oraya sıçramamız gerekiyor sonuçta. Buraya dökmemiz gerekiyor. Bu tarafa doğru atmamız gerekiyor ama bir yandan da burada olmamız gerekiyor. Küpü peki oraya alsak diyeceğim. Nasıl olur? Evet, bence olabilir abi. Bence küpü buraya alacağız. Biz küpü buraya almamız gerekiyor. Sonra evet. Hepsini buradayken halledeceğiz. Çünkü oradayken hiçbir şey halledemiyoruz. Bunu buradan alacağız. Sonra niye onu almıyor? Heh. Şöyle yapacağız. Yanlış mı oldu? Yo, doğru oldu abi. Bırak şimdi. Aynen öyle. Aynen aynen. Kesinlikle böyle abi. Kesinlikle böyle. Bıraktığımız zaman da şık. Deneyelim mi? Oldu mu diye. Dur son kez daha yapayım, deneyelim. Fazla vakitte çalmak istemiyorum videoda. Tamamdır. Şöyle. Okey. Abi küp gerekiyor mu ya? Acaba? Gerekmiyordur belki. Aslında gerekiyor da olabilir, biliyor musunuz? Bilmiyorum ama. Ya o zaman bir dakika şurada dursun bari ya. Şunu da yanımıza alalım. Tamam mı? Biz gidelim.
Abi bu bizi nereye fırlatıyor ya? Bir dakika, acaba o portalı aldıktan sonra sağdan bir solucan deliği açıp o şekilde mi gideceğiz? Yani. Hayır, buradan başlatma, dur. Tamam. Çözüm biliyoruz sonuçta ama benim anlamadığım şey şu. Oradayken ne yapacağız? Hiç sağıma soluma da bakmadım. Neyse tamam. Biz bir aynısını yapalım tekrardan. Bu sefer fazla şey yapmayacağım. Bir kerelik yeter. Gelsin gelsin gelsin. Tamamdır. Bir kere daha şuradan atsın. Şuraya atsın onu da. Tamam. Aa, niye böyle atmıyor? Bırak şöyle. Tamam, oldu. Şimdik. Küpü geri buraya koyacağız dediğim gibi. Dur dur, her şeyi havadayken halletmemiz gerekiyor bu sefer. Birazcık daha hızlı olmamız gerekiyor. Bunu aldık. Turuncuyu açacağız oraya. Bakalım hemen. Geliyor, geliyor. Evet var. Açamıyoruz ama. Niye öyle? Arkadaşlar açamıyoruz oraya. Çok saçma. Aşırı derecede saçma. Niye öyle bir yer koymuşlar? Bir dakika bakabilir miyim ben oraya? Buradan açacağız. Desene abi onu o zaman. Tamam. Abi etrafa işte bakmayınca böyle oluyor. Tamam. Hemen gel yine aynısından. Abi gözünü seveyim, orayı hiç görmedim ki ya. Ne oluyor ya? Abi ciddi olamazsın. Şu küpün hareket etme olayı aşırı saçma. Lütfen hareket etmeyin, tamam mı taretler? Zaten bozuksunuz. Hemen abi git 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 git. Şap. Tamam. Küpü bana ver şimdi. Hızlıca bana ver. Hemen. Buraya koy. Bakın sakın hareket etmeyin, tamam mı? Şuraya koyalım. Arkadaşlar. Umarım tutar. Tutmazsa çok kötü olur. Bir dakika bakabilir miyim? Abi tutmazsa aşırı derecede kötü olur.
Çünkü buraya gidersek siliniyor her şey biliyorsunuz. Yani şu an her şey oradan tutmasına bağlı. Hadi. Ne olur tut. Hadi. Hayır ya. Aa, tuttu.
You two are going to love this big surprise. In fact, you might say you're going to love it to death.
Tam dedim. Hayır ya dedim. Tuttu ya. Olaya bak, çok iyi.
You're going to love it until it kills you, till you're dead.
Hayır kardeşim, biz ölmeyeceğiz.
<laughs> All right, I don't know whether you're picking up on what I'm saying there, but
GLaDOS'un sonuna kadar devam.
Yes, thanks. We get it.
GLaDOS cevabını verdi. Wheatley'e. Bakalım, gidiyoruz. Dediğim gibi son bölümlere yaklaştık. Zaten yorumlarda da bir arkadaşımız demiş. Geçenki videoya.
All right, he's not even trying to be subtle anymore. Or maybe he still is, in which case, wow, that's kind of sad.
16. test.
sorry, sorry, my fault. Butterfingers.
Tüpü alsaydım bari.
Either way, I get the impression he's about to kill us.
Carry on.
Peki hocam.
Only 3 more chambers to your big surprise. <laughs>
3 test daha mı kalmış?
Oh, it's tiring.
O zaman diğer bölüme kaldı arkadaşlar. Abi bu beni takip ediyor ama. Bu seferki test de bayağı bir zor. Buradan oraya gidiş yok. Maviye de çıkamıyoruz. Peki. Abi. Abi bu seferki bayağı bir zor. Hop dur. Nasıl öldük? Arkadaşlar bu seferki test bayağı bir zor. Bu arada 3 test daha kalmış dediğine göre. Acaba bu sayılıyor mu? Ya bu da test olarak sayılıyorsa 2 test kaldı. Sonraki testimize.
<laughs> Oh, it's tiring.
Ne ki bu? Yani ne işe yarıyor? Burayı açıyor. Şuradaki şeyde. Ama orayı niye açıyor ki? Bir dakika, biz bir önce şuraya gidebilir miyiz? Tamam. Ne alaka ya? Çok saçma abi. Peki. Bıraksa şuraya.
Peki. Ama bunun bize faydası yok. Yani onu buraya alıp ne yapacağız? Sadece oradan oraya zıplayabiliriz. Belki orada başka bir olay daha vardır diye bir gideceğim tekrardan. Bu sadece zıplatıyor bizi buraya kadar. Dur bir dakika, bir alalım şunları bir. Maviyi bir alalım. Bakalım ne olacak. Bakayım oraya ne açtık? Maviyi açmışız. Şöyle olsa peki. Gidiyor hepsi. Peki. Hop dur abi. Hayır, ölmek istemiyorum bu sefer. Bence bütün olay burada abi ya. Bunları bir yerden bir yere taşımamız gerekiyor. Yani o taretleri atmak istiyorum da işte. Yok abi, olmuyor. Aşırı derecede saçma. Çok saçma bir bölüme denk geldik arkadaşlar. Abi aldım gidiyorum. Maviyi bırakırsam da gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi. Ya düşünüyorum. Yukarıda hiçbir yer yok. Ne kadar saçma bir bölüm yapmışlar ya. Aşağıya da portal açma yeri yok. Ha şurayı açsam peki. Onu da buraya açsam. Ama o kadar saçma olmaz mı? Yo, aa bir dakika, ne alaka ya, dur. Şu an saçmalık, evet.
Abi ben onu üstünden geçmek istiyorum ya. Ama oraya da gidemiyoruz. Şu yukarıya gitsem ah bir. Hop dur, düşmeyelim sakın da. Geride gidemiyoruz. Aman ateş etmeyin de aman. Ya onları zıplaya zıplaya gidip de öldürmeye çalışsam falan diyeceğim de öyle saçma bir şey yapmam. Arkadaşlar bunu, şu mavi şeyleri, şunları bunu üstüne atacağız, bunların üstüne. Onlar da zıplaya zıplaya ölecek. Onu yapmamız gerekiyor ama onu bir yapamadık. Ya düşünüyorum. Buradan bir şekilde açsam diyorum. Yok, o da olmuyor. Açtım. Diyorlar şu anda. Ama bunu yer değiştiremiyorum işte. Sorun orada. Alır mısın şunları ya? Bayağı bir gitsin şöyle be. Orada ne var? Turuncu mavi var. Yok arkadaşlar. Olmuyor. Arkadaşlar sanırım az çok anladım ya. Bir dakika. Şu an aklıma şey geldi. Şu an aklım bir azıcık bir fikir geldi. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar sanırım anladım. Dur abi. Tersine git. Aynen öyle. Tersine git. Onun içine girecek. Biz de onları o şekilde zıplatacağız. Tamam. Çık çık çık. Turuncuyu oraya açacağız, turuncuyu. Hayır hayır, maviyi oraya açacağız. Çok pardon. Şöyle yapacağım. Bir kısmı çöp olacak. Sonra maviyi buraya açacağım. Aynen öyle. Defol abi.
Buna mı süresi var? Hayır, süresi yok. Burada başka bir olay var. Şöyle. Bir dakika, oraya bir geçebilir miyim? Oraya geçebilir miyim lütfen? Neyse dur, tamam, geçemiyorum. Buraya hız bassak geçer miyiz diye düşünüyorum da. Sanki geçemeyiz gibi. Bir daha bir alsak şunu. Belki başka bir çözüm vardır. Aman diyeyim, unutmayalım da. Maviyi başka bir yere açacağız çünkü. Şöyle hemen bir şunun üstüne gel. Şimdi düşünüyorum abi. Birazcık onları bekleyeceğim öyle. Abi maviyi şuraya açsak peki? Saçma mı oluyor? Abi ama bu şekilde de saçma oluyor. Arkadaşlar. Onu mu anladım? Ama bu ters oluyor. Mavi buraya açarım ben de. Bir şekilde oraya bir şey gerekiyor. Saçma. Değişik bir bölüm yapmışlar. Buraya ne açmamız gerekiyor ya? Aşağı bakayım mı? Aşağıda atlamalık bir yer yok. Arkadaşlar benim anladığım bir şekilde bizim şuraya geçmemiz gerekiyor. Ya da bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Oo, beyin çok fena yanıyor. Çok fena yandı. Düşünüyorum, düşünüyorum abi. Yani bu şekilde buradan fırlamamız gerekiyor bir anda. Bir tek onu anladım buradan. Buradan başka bir yere açılıyor mu? Yok.
Abi peki. Şuradan şöyle yukarıya doğru gitsek. Ay, çözüm buysa ciddi diyorum sıkıntı çıkar artık. Bu muymuş cidden?
Oh, you solved it? Good.
Cidden bu muymuş abi?
Good one. Good for you.
Hop.
So, he's inexplicably happy all of a sudden, even though he should be going out of his mind with test withdrawal.
Of arkadaşlar, biliyorum şu son bölümler iyice uzamaya başladı.
And he's got a surprise for us.
Normalde 20 dakikada 18 dakikada bitiriyorduk.
What did he find back there?
Ama 8. chapter'a kadar geldik ve cidden oyunu hani anlasanız, hiç oynamayan birisi olarak oynasanız asla çözemezsiniz. Çok zorluyor yani. Bayağı bir düşünmeniz gerekiyor. Bulmaca sonuçta.
I'll bet you're both dying to know what your big surprise is.
Neyse, bu bölümlük bu kadardı.
Well, only two more
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.